Ahaha, sonunda gün geldi. Bugün o kız zehirlenecek. Aklımda çok iyi bir plan var. Çok işe yarayacak. Çok eminim. <laughs> Şimdi ilk önce annesi göndermiş gibi bir not yapmam lazım. <laughs> Çok eğleneceğiz. Çok. Neyse şimdi kağıtla kalem alıyorum. Şimdi yazmaya başlayayım. <laughs> Sevgili kızım, umarım iyisindir. Ben çok iyiyim. Sevgilerle annen. Kalp kalp kalp. Evet, bu kadar. Bence gayet güzel oldu. Kısa oldu ama yine de güzel. <laughs> Şimdi tatlıyı yapacağız. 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 Evet, yapacağız. Şimdi o kız zehirlenecek. Senden intikamımı almam gerek. Şimdi bu güzel cupcake'e tabii ki de zehir koyacağız. İlk önce en zehirlisinden en az zehirlisini yapacağım. Evet, şunu koyalım böyle. Bundan da koyalım. Şundan da koyayım. Çok güzel. Aa, çayım azalmış. İçeyim bari. Ben sürekli içiyorum. Hiçbir şey olmuyor. Ben alıştım çünkü. Çok da güzel vallahi. Gayet güzel. Şimdi sıra kendimde. <laughs> Çok eğleneceğim. Şimdi şunu paket yapalım. Çok güzel oldu. Acayip iyi oldu. Şimdi sıra kendimde. Hadi bakalım. <gasps> Bir şey unuttum. Şu yazdığım şeyi hemen mektup kutusuna koyacağım. Hadi bakalım. Alalım kağıdı. Şu mektubu da alalım. Koydum. Oh, çok güzel oldu ya. Çok inandırıcı oldu. Kesinlikle çok inandırıcı oldu. Neyse. Şimdi sıra kendimde. Koş bakalım.
Oh! Nasıl? Kim? Kim? Ne cüretle? Benim kazanımda sihir yapar. Nasıl bir cüret bu? Neyse bakayım. Hala kullanılabiliyor. Tamam. Aa! Yardım edin. Aa! Aa! Kazan çok ağır. Yardım edin. Yardım edin. Yardım edin. Ah! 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 Ay çok ağırdı ya. Çok ağırdı. Ah, neyse. Şu mantarları alayım. Karanfili de alayım. Neyse şimdi kendimi çok güzel bir sime dönüştüreceğim. Harika olacak. Hadi bakalım. Şundan dökelim. Harika. Bundan da dökelim. Oo, çok iyi oluyor. Hadi bir şundan da, bir daha şundan, bir daha bundan. Yeter. Şimdi sıra kendimde. Hadi giriyorum. Pardon, mantarlardaymış arkadaşlar, unuttum. Karanfilde şu çiçeği de koyuyorum. <laughs> Çok güzel oldu. 3, 2, 1. Hop. Ay çok güzel oldum valla. Şimdiki halime bak, bir de şu halime. Neyse gideyim artık. Aa, kolum!